Öyle ayetler var ki tamamen fizikle ilgili. Sizin nezdinizde 1000 yıl, benim nezdimde bir gün gibidir. Bunu anlamak için zamanda bir yolculuktur. Bu yapılmış mı? Yapılmış. Nasıl yapılmış? Bugün izafiyet, Big Bang, Kur'an-ı Kerim'de bundan 1400 yıl önce yazılmış.
Kur'an-ı Kerim'de geçen zamanda boyut farkından, zamanda yolculuktan, süper bir güçle evrenin seyahat edilebileceğinden, kara deliklere.
Evet. Bugün Hawking'in 11 boyutlu evren teorisini Kur'an-ı Kerim bunu yazmış. Çok sıkıştırılmış başka değerler üzerinden İslam anlatılmaya çalışılıyor. Sağ ayakla mı girelim, sol ayakla mı girelim, önce sağ elimizi mi yıkayalım, sol elimizi mi yıkayalım gibi farklı detaylara takılmıyor. Kur'an-ı Kerim bunun çok çok ötesinde.
Bana şöyle bir eleştiri geliyor hocam. Oradan başlayayım. Kitabınızdan da müsaadenizle hemen birkaç satır okuyarak öyle girmek isteyeceğim. Ya diyorlar, bugün de vardı.
Tabii.
İşte sen bir gazetecisin. Neden bu konuları işliyorsun? İşte bunlar komplo teorilere, işte gelecekle ilgili kehanetler, bugünkü bilimsel gerçeklere yakışıyor mu? Diyen takipçilerim var.
Evet.
Öncelikle onlara siz ne cevap verirsiniz? Ki kitapta veriyorsunuz zaten. Ama yine size soracağım. Ama şu bir gerçek ki bilim dediğimiz şey zaten Allah'ı ve yaratıcıyı ve onun yaratmış olduğu bu mükemmel evreni anlamaya çalışıyor. Dolayısıyla bizim bunun temeli için Kur'an-ı Kerim'e bakmış olmamız bir hata değil, komplo teorisi değil, aslında hakikati arama yolculuğunun başlangıcı diye düşünüyorum. Buradan herkese bunu söylüyorum. Tüm kalbimle ve merak ettiğim için size soruyorum. Yayınıma katıldığınız için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de bilimi bir arada tutmamak mümkün değil. Şöyle ki öyle ayetler var ki tamamen fizikle ilgili olan ayetler. Öyle ayetler var ki mitolojiyle ilgili ayetler. Bunları çok iyi anlamadan o ayetleri yorumlamak aslında oldukça zor. Kur'an-ı Kerim şöyle anlayabiliyoruz. Muhkem ve müteşabih ayetler diye ikiye ayrılıyor. Esas olan kısımlar, bir de içinde anlaşılması daha zor, ilim ve bilim gerektiren kısımlar.
Ayette diyor ki Kur'an-ı Kerim'in içinde fitne aramak ya da onu kötülemek için muhkem kısımları es geçip kimi insanlar sadece bu müteşabih kısımlar üzerinden hareket ederek Kur'an-ı Kerim'de fitne aramak için müteşabih kısımlarla ilgileniyorlar. Bununla ilgili ne diyebiliriz? Kimi ezoterik örgütler gibi ya da geçmişte bunlarla ilgilenip bir yol haritası çizmeye çalışıp hatta gerekirse Kur'an üzerine olmadık ithaflarda bulunan bir takım gruplar diyelim. Şimdi bu müteşabih kısımlarla ilgilenen kişiler muhkem kısımları es geçmiyor. Muhkem kısım dediğimiz zaman neyi anlamamız gerekiyor? İşte içinde esas olan, işte iyi insan olmak, hırsızlık yapmamak, kötü söz söylememek, zanda bulunmamak, oruç tutmak, namaz kılmak gibi kesinleşmiş hüküm olan esasları es geçmeden Allah'ı birleyen bir dini inanarak ve buna tabi olarak öngörülen kısımlardır. Bunu çoğaltmak mümkün. Bunlar Kur'an-ı Kerim'in esas ve hakim kısımlarıdır. Bir de içinde ilim gerektiren kısımlar vardır. Mesela sizin nezdinizde 1000 yıl, benim nezdimde bir gün gibidir. Bunu anlamak için geçmiş dönemde şöyle yorumlanabilirdi. Nasıl oluyor? Orada 1000 yıl geçer, burada 1000 yıl geçerken bir gün nasıl oluyor?
Hı hı.
Bu günümüz bilimi buna ışık tutuyor. Zaman ilerledikçe, bilim ilerledikçe biz bu ayetleri çok daha iyi anlayabiliyoruz. Kıyamete kadar, zaten uyanasıya kadar, insanlar farkında olasıya kadar Kur'an-ı Kerim zaten hükmünü koruyacak. O yüzden bunu anlamak için ne gerekiyor? Bugünkü bilim neyi anlatıyor? Bunun izafiyet kuramını anlatıyor. Bir yerde zaman hızlı akarken diğer tarafta yavaş akabiliyor. Yani bu ne demek oluyor? Bir rüya görüyorsunuz diyelim. 10 saat anlatıyorsunuz rüyayı. Size 10 saat gibi geliyor. Daha uzun geliyor. Ama ne kadar uyudunuz? Bir dakika ya da 2 dakika belki içiniz geçti ama saatlerce bir rüya görmüş gibisiniz. Bu işte bu gelişen izafiyet kuramıyla biz bunu anlayabiliyoruz. Aslında metafizik olaylar, tabii bu felsefenin konusu, fizik ötesi dediğimiz kısımlar bugün artık kuantum mekaniğiyle, kuantum teoremiyle başka bir yol aldı. Bunun yol almasıyla ilgili artık fizik ötesini de yorumlamaya başladık. Bugün insanın içselleştirdiği, içinde aradığı ve içinde ararken makrokozmostan mikrokozmosa bakarken işte içinde metafiziği barındıran, fiziği barındıran, matematiği barındıran tüm unsurları bir araya getirdiğinde, zuhur ettiğinde bambaşka bir şekilde okumaya başlıyorsunuz Kur'an-ı Kerim'i. İçine giriyorsunuz, özellikle kelimeler üzerinden gidiyorsunuz ve bir sonuca çıkıyorsunuz. Tabii şu anda günümüz İslam'ı çok farklı yorumlanıyor. Geleneksel işte İbn Arabi'den, Gazali'den bugüne gelen İslam'da, o dönemin İslam'ı ile bugünün İslam'ı arasında çok farklılıklar var. Çok sıkıştırılmış başka değerler üzerinden İslam anlatılmaya çalışılıyor. Yani çok daha önemli konular varken işte sağ ayakla mı girelim, sol ayakla mı girelim, önce sağ elimizi mi yıkayalım, sol elimizi mi yıkayalım gibi farklı detaylara takılınıyor. Aslında Kur'an-ı Kerim bunun çok çok ötesinde. Yani kadim eski bilgileri okumak ve günümüz bilimiyle bunu bir araya getirdiğimizde çok daha farklı bir yol alıyoruz. Yani bugün Hızır Aleyhisselam'ın durumu, Ashab-ı Kehf'in 300 yıl buna ileriye gitmesi ve buna ilave 9 zaman diliminde olması, tekrar geriye gelmeleri, bunları çok farklı anlatabiliyoruz. Bu zamanda bir yolculuktur. Bu yapılmış mı? Yapılmış. Nasıl yapılmış? Kur'an-ı Kerim'de yazıyor. Gelecek bilim bunu da bulacak. Zamanda yolculuğu. Nitekim bunun ışık hızının üzerinde bir yolculuk yapıldığında, zamanda geriye yolculuk yapıldığı teori de olsa güçlü bir teori olarak gözüküyor. Böylelikle ne düşünüyoruz? Bu Kur'an-ı Kerim'de yazılıyor. Bugün izafiyet, Big Bang, Kur'an-ı Kerim'de bundan 1400 yıl önce yazılmış şeyler. Yani işte ağaçtan elma düştü yere. Biz bunu biliyoruz. Elma ağaçtan düştü. Ama neden düştü sorusunu sorduğumuz zaman yer çekimiyle karşılaşıyoruz. Bu yer çekimiyle karşılaştıktan sonra o yer çekimini nasıl buluyoruz? Bunun detayları detayları. Ama Kur'an-ı Kerim şöyle diyor. İşte sıra dağlar olarak çeviriyorlar onu. Revasiye kelimesi. Sabitler, ağırlıklar koyduk diyor. Bunu bugünün bilimiyle yorumlayabiliyoruz. Evet, yani Kur'an-ı Kerim'de bilim dediğimiz ikisini bu şekilde özdeşleştirebiliyoruz.
Şimdi bilim,
Evet.
hatta ben sizin bu kitabınıza bir ikinci isim verecek olsam, hani Kur'an-ı Kerim ve bilim Ya da Kur'an-ı Kerim'deki bilim de diyebilirim. Yani bir okuyucu olarak anladığım şey bu zamanda boyut farkı, Kur'an-ı Kerim'de geçen zamanda boyut farkından, zamanda yolculuktan, evrenin çevresinden, süper bir güçle evrenin seyahat edilebileceğinden, kara deliklere, bunların hepsinden bahsediyorsunuz.
Evet. Evet.
Kitabınızdan bir şey okumak istiyorum bu bahsettiğimiz konularla ilgili. Diyorsunuz ki 74.
Evet.
sayfada İslam'ı yok etmeye çalışan odaklar teknolojiyi Allah'ın ayetlerinden buluyor ve bu teknolojiyi iblise hizmette kullanıyor. Yani müthiş bir tespit olduğunu düşünüyorum bunu. Günümüzden 1400 yıl kadar önce fizik yasaları Kur'an-ı Kerim'de verilmiştir diyorsunuz.
Evet.
Ve bir yeri daha çizdim.
Evet.
Hemen ona geçeceğim. Ama Kur'an-ı Kerim'i anlaşılması zor, kafa karıştırıcı bir kitap haline getirdiler. Kadını döven, çok kadınlı evliliği mübah kılan, kadınların özgürlüğünü kısıtlayıp adalete uzak bir din algısı yarattılar. Pandemi varmış gibi yüzlerce yıldır kadınlarımızı evlere hapsettiler. Gerçekliği olmayan birçok hadisi aralara serpiştirdiler. Böylelikle adaletsiz bir Allah varmış algısını şuurlara aşılamaya çalıştılar. Evliyadan, mezarlardan medet uman insanlarımız oldu. Dualarla füzeleri düşürdüğünü iddia eden tarikat şeyhleri türettiler. Akıl kitabını kimi cahillerin eline teslim ettiler ki bir sürü din tüccarı üresin, onlar da geniş kitlelere ulaşsın. Ürettiler, türettiler, tükettiler, beyinler yıkandı. Barış barış olan İslam'ın gerçek adını savaş savaş ile özdeşleştirecek algı yarattılar. Sebep Kur'an-ı Kerim'i okumayın, anlamayın. Allah'ın peygamberimize ilettiği ilk sözü ikra oku, İslam'ın şartı olmaktan çıkardılar. Hatta okuyan da anlamasın diye anlamını bilmeden ezberliyoruz. Halbuki Allah ne söylediğini bilmemizi istiyor. O kadar böyle yüreğimde kanayan bir yaraya dokundu ki bu sözleriniz, bunları birebir paylaşmak istedim.
Tabii ki şöyle örnek verelim. Bugün zaman boyut farkının, zamanın farklı aktığını düşünen bir bilim adamı izafiyet teorisini çıkartabilir. Sizin nezdinizde zaman farklı akıyor, benim nezdimde zaman farklı akıyor dediğim zaman boyut farkları giriyor. O zaman boyut farkı girince yedi göğün yedi boyutu anlayabiliyoruz. Ve bunun üzerine sizin üzerinize yedi gök inşa ettik dediği zaman bizim boyutumuz 4, bizim üzerimize 7 boyut, 7 gök inşa edildiğinde oluyor size 11 boyut. Bugün Hawking'in 11 boyutlu evren teorisini bugün biliyoruz ama Kur'an-ı Kerim bunu yazmış. Fuat kelimesi Necm suresinde Peygamber Efendimiz miraca çıktığında fuat kelimesi geçer. Gözüyle gördüğünü kalbi yalanlamadı diye çevrilen kelime kulup kelimesi değildir. Fuat kelimesidir. Ve Allah şöyle der. Sizinle benim irtibatım kalbinizledir. Siz kalbinizde biriktirdiklerinizle bana geleceksiniz. Demiyor ki aklınızda biriktirdiklerinizle bana geleceksiniz. O yüzden bu sefer konu metafiziğe giriyor. Allah ile kalple irtibat. Metafizik kısmına girdiğimiz zaman da bu sefer kadim bilgileri, alimleri, evliyaları, velileri, onların yazdıklarını da incelemek gerekiyor. Bunun yanı sıra fiziği de, daha doğrusu fiziğin madde olan kısmı, yani Hilbert uzayına kadar diyeyim ya da madde artı zaman boyutuna kadar olan kısmından sonraki bölüme de kuantum teoremi gelişti ve bu kuantum teoremi de bu durumları anlatmaya başladı. İşte sicim teorisiyle gelişen fizik, daha doğrusu açılıma uğrayan kara deliklerle ilgili süreç yine başka bir anlam kazandı. Zaman boyut kavramı geldi. Kara delik olunca göğün dürülmesi ayetini çok daha rahat anlayabiliyoruz. Başka boyuta açılan kapı olarak kara delikleri gördüğümüz zaman yine gökte nice kapılar oluşturduk ayeti gibi ve paralel evrenleri anlayabiliyoruz. Peki Kur'an-ı Kerim'de paralel evrenler var mı? Evet, o da var. Daha sonra boyutları görmeye başlıyoruz. Boyutları inceleyeceğimiz zaman da işte cinler alemi olarak farklı boyut varlıklarını görüyoruz. Kimleri görüyoruz burada? Cinler var. Farklı isimle karşımıza çıkan Yecüc'le Mecüc var. Tabi Zülkarneyn onu kıyamete kadar diğer boyuta ötelediğini birçok programda anlattık, konuştuk. Peki bu boyutu nereden biliyoruz? Süleyman Peygamber bu boyuttaki varlıkları kullanıyor ve mabedi yapılırken ya da işte o zamanın farklı sistemiyle bunları esir alıyor ve emri altında çalıştırıyor. Bunda ifritler var, cinler var. Bakın iblis, şeytan, ifrit, cin, Yecüc Mecüc, bunlar bizim boyutumuzun dışındaki varlıklar olarak biliyoruz. Bir de melekler kısmı var, onu da biliyoruz. Şimdi bu varlıkları irdelediğimiz zaman bakıyoruz Süleyman Peygamber bunlarla irtibatta. Peki nasıl irtibatta oluyor? O zaman şöyle var, iki denizi birbirine karıştırmadık ayeti var.
Hı hı.
Şimdi Allah anlatırken evreni şöyle diyor, şöyle bir örneklemede bulunuyor.
Tüm kainat için. Allah'ın arşı diyor mai üzerindedir. Mai su demektir. Allah'ın arşı su üzerindedir ayeti var. Hatta onu 8 melek taşıyor. Şimdi bunu nasıl anlayacağız? Mai tüm her yeri kaplayan, istiva eden bir su. Evreni ve kainatı bir su gibi kaplayan bir şey var, bir olgu var. Bunu fizik diyor ki evet böyle bir kaplayan bir şeyin olması lazım. Eter diyor, esir madde diyor buna. Bunu mai olarak Kur'an-ı Kerim'de görüyoruz. Yani bir boşluğun olmadığı aslında bunun kaplayan bir şey olduğunu görüyoruz. Bu anlattığım ayetler farklı yorumlarda da anlatılacak. Çünkü özellikle not almıştım. Zümer suresi 23. ayette, Hicr 87. ayetlerde Kur'an-ı Kerim'de müteşabih kısımlarla ilgili olan kısımlarda misal gereken, örnekleme verilen yerlerde ikişerli hatta 7'nin katları da olduğu söylenebilir buna. Hicr 87'ye göre manalar içeriyor ayetler. Bunu izleyenler bizi Zümer 23, Hicr 87. ayetleri okuduklarında anlayacaktır. Bunu içselleştirebiliriz. Allah'ın sıfatları ve sıfatlarına bağlantılı olarak anlatabiliriz. Mevlevilik, Mesnevilik konuları bunları çok güzel anlatıyor. Bunun yanı sıra diğer bir anlatımında da yani görünmeyeni görünür hale getirelim. Yani metafizikten biraz daha anlaşılabilir. Yani fizik ötesi yasaları yine farklı fizik yasalarıymış gibi anlatıyorum diyelim size. Bu mayinin olması, yani boşluğu, evreni ve Allah katının bunun üzerinde olmasından şu yola çıkıyorum. İki suyu, iki denizi diyor. Yani bu iki denizden kasıt evren denizidir.
Hı.
Çünkü burada geçen kelime Fırat ve Ucaç evreni olarak düşünüyorum. Birine tatlı su, diğerine tuzlu su. Birbirine, eğer bunlar tatlı su ve tuzlu su olsaydı zaten birbirine karışır. Böyle bir yanlış anlaşılma var. Tatlı su da karışır, tuzlu su birbirine karışır. Ve bunun anlatımına baktığımız zaman arada bir berzah vardır, berzah engeli vardır vesaire incelediğimiz zaman ve Süleyman Peygamberle ilgili ayetleri de okuduğumuz zaman bunu çok net görebiliyoruz. Birbirine karışmayan iç içe geçmiş evrenler. Birisi acı, birisi tatlı. Acı olan kısım bize acı gelen taraf. Yani bizim yaşam koşullarının uygun olmadığı taraf.
Hı.
Onlara göre acı bizim taraf. Bizimki Fırat, tatlı, bize tatlı gelen, bizim yaşam koşullarımıza uygun olan evrenle bizim yaşam koşullarımıza uygun olmayan evren. Bu bir arada. İşte bu evrene ucaç diyor Ucaç kelimesine baktığımız zaman ise kelime kökü olarak Yecüc'le, Yeucaç'la, Meucaç'la aynı kelime kökü olduğunu görüyoruz. O zaman bu boyut onların da cinlerden olabileceği düşünülüyor Yecüc'le Mecüc'ün. O boyuta iki boyutun bir arada olduğu ve bu boyutla ikisinin arasında bir berzah olduğu, aynı anda bulunduğu ve birbirine karışmadığı. Karışıyor mu? Karışıyor. Kimi zaman. Yani siz oraya geçebilecek kadar hızlı, onlar buraya geçebilecek kadar yavaş olduklarında o irtibat sağlanıyor. Zülkarneyn bu evrenle iki evren arasındaki açıklığı kapatıyor. Redim yaparak Kehf suresinde geçiyor. Bir manyetik alan oluşturuyor. Bakın demir bakır ilişkisi var arada. O yıkılan duvarı bir set yaparak kullanıyor. Ve demir bakır ikilisini kullanıyor.
Ve bu ayette açık geçiyor.
Şimdi
Yani bunu ayetten biliyoruz değil mi hocam? Diyor ki demiri eritin, bakırı eritin, karıştırın, getirin diyor. Değil mi?
burada kıtlık kelimesi de, katran kelimesi de geçiyor. Yani bana göre, ama onu eski metinlerden, o tarihlerden bu tarihlere bakır olarak da çevrilmiş. Yani katran mıdır, bakır mıdır çok olarak emin değiliz ama kelime kökü olarak katrana daha yakın, ama bugünkü bildiğimiz katran o zamanki katran ya da petrol onunla aynı mıydı? Yoksa katran kelimesini bakır manasında mı kullanılıyordu? Bunu bilemiyoruz. Çünkü şöyle biliyoruz. Süleyman peygamberin babası Davut peygamber. Davut peygamberle demir ilmi var Davut peygamberde. Oğluna da bu ilim kalmakla beraber bakır ilmi de Süleyman peygambere veriliyor. Babası demirden kendine zırh yapıyor ama Süleyman peygamber çok ilginçtir. Bir ayetle yine geçiyor. Bu ilimle kendine bir zırh yapıyor ve diyor ki bu zırh sayesinde onların sana çarpmasından seni koruyacaktır. Süleyman peygamber o boyuta geçtiği zaman bu zırhla korunuyor.
Şimdi iki tane ayrı boyut var. Benim anladığım birinde cinler alemi, onlar yaşıyorlar, birinde biz. Öyle rastgele tesadüfen herhalde birbirimize temas etmemiz, bir zarar görmemiz yani çok da mümkün gibi değil, değil mi hocam? Hani korkutmayalım da kimseyi söylüyorum.
Yani şöyle, yani ben temas etmedim. Ettiysem de bilmiyorum. Edenler mutlaka vardır o boyutun frekansına girip, ama birebir motomot karşılaşmak, yani o evrene geçmek.
Onlar frekans olarak dumansız ateş enerji varlıklar olduğu için onlarla frekans olarak aynı boyutta çakışılabilir. Bunu bahsetmiyorum.
Tamam.
Birebir o boyuta geçişten bahsediyorum.
Anladım. Peki bir de 11.
Çünkü şöyle diyor. O iki evrenden de ayette inciler çıkar ve bakır inciler çıkar denizden. Hatta cinlerden, ifritlerden dalgıçlar var. Her iki denizden de diyor inci çıkar diyor ayette. Yani orada da bir yaşam olduğu anlatılıyor. Nitekim Süleyman Peygamber o boyuta nasıl gidiyor onu da bakmak lazım. Musa Peygamber ile Hızır Aleyhisselam'ın bahsi geçen kısımda da iki denizin buluştuğu yerde Hızır Aleyhisselam'la karşılaşıyor Musa Peygamber ve yanındaki kişi. Orada bir tarafta balık bir sahranın içinde kaybolup gidiyor. Bir tarafta ölü, öbür tarafta diri. Ölü balık canlanıyor diyor ayette geçiyor. Bu fizikte Schrödinger'in dalga denklemi vardır. Meşhur kedisi, kedi ölü müdür, diri midir? Olasılık hesabıdır. Yani Hızır Aleyhisselam'la Musa'nın karşılaştığı yer iki denizin birleştiği yer olarak anlatılır. O iki boyutun birleştiği yer olarak anlıyoruz. Birinde balık ölüdür, daha sonra diridir. Çok net.
Peki hocam, hani kitapta yine okuduğum için söylüyorum. Bir kere zamanda yolculuk yapan ve aynı zamanda zamanda yolculuk boyutlar arası geçişi de yapabilen, değil mi?
Evet.
Şeyler özel hani peygamber mi demek lazım? Zülkarneyn, Hızır için bilemiyorum nasıl.
Bunlar çok üstün donanımlı Allah tarafından ledünni ilim verilmiştir der Kehf suresinde. Hızır Aleyhisselam için. Hızır Aleyhisselam ismi geçmez ama onun literatür Hızır Aleyhisselam olarak kabul etmiştir. Hızır Aleyhisselam'a ledünni ilim yani Allah tarafından özel ilim verilmiştir ve rahmet verilmiştir diye geçer. Zülkarneyn de aynı şekilde Allah tarafından tayin edilmiş bir liderdir. Bunu çok daha şimdi anlatmaya kalksam, daha da detaylandırsam zaman savaşlarına girmemiz gerekecek. Çünkü buna karşı zaman içerisinde bir de bunun karşı tarafında var boş durmayan bir iblis.